ja, Türkiye iyi, ya you. Türkiye iyi oyunculardan uh, oluşan bir kulüp ve uh, takım pardon ve şu an Türkiye'de mesela çok iyi oyuncular uh, oluyor var. Özellikle Cala, Hakan Çalanoğlu'ndan uh, bahsediyor. Türkiye çok iyi, Asya Milan için uh, iyi oyuncuları var. Onun dışında Türkiye'deki milli takımda da e, yer alan oyuncular da baya etkili oyuncular. E, bir, i̇kinci sorunuzda da Türkiye şu an e, bir, üç büyük takım var. Beşiktaş, Fenerbahçe, Pegasus ve baktığımız zaman da seyirci kapasitesi de çok yüksek ve çok e, sayıda e, seyircisi de iyi. Arkasında fant e, ben orada 6 ay ok e, çalıştım. 6 ay futbol oynadım ve çok harika e, bir taraftarlar e, gördüğümü gördüm gördüm orada Laffa, ve kış, onun dışında kış, da e, şu an Türkiye'nin taraftarı olmaması de, da onlar için belki bir e, de de dezavantaj de ama de, aslında de, orada o şekilde de harika de de, bir de de taraftar de, grubu da var. Nogmaals he, dat het niet goed is daar dat dat lezen we dat weten we laten we hopen dat we daar we als als sport zijnde verandering kunnen brengen. Ya ben pas uh, <laughs> Hollanda, Hollanda, Amerika, şu an tam 1 Teknik direktörsünüz. Hollanda milli takımın şu an bir Avrupa landen, takımlarını bir uh, Avrupa insan hakları, de hakları de çok uh, kötü olan bir ülkede olsaydı uh, buna vurdaya, karşı bu uh, boykot uh, eder uh, miydiniz? FIFA, şu, şu an KMFB ve da, FIFA ya. ve UEFA'da iyi bir şekilde yani, yani, bakması gerekiyor. İnsan hakları e, nasıl o ülkede yani organizasyon yapılacak ülkede? Yani bizim uh, örf ve adetlerimize <laughs> göre o şekilde onu değerlendirmemize gerekmiyor. Ve biz uh, gruplar olarak da gidecek miyiz gitmeyecek miyiz diye düşünmemiz gerekiyor heeft Şu an FIFA'da baskı altında olması gerekiyor. Bir i̇yi bir şekilde baskı kurması gerekiyor bütün ülkeler için. Yani KFB şu an bu şekilde o ülkelerle, ülkelerle baskı uyguluyor. Yani iyi bir şekilde turnuvanın olması için voorloper als, als, als London, ja, op te hebben. dat uh, de uh, uh, in de toekomst Bence KVB şu an yapıyor. Avrupa Kornavu Turnuvası ve Dünya Turnuvasında şey. umuyoruz ki o ülke hakkında tereddütler <Gülüyor> olmaz. <Gülüyor> Bütün ülkelerin aynı şikayeti var. Bütün ülkeler aynı zorluğu çekiyor. <laughs> 4 ay kulüpte oynuyorsun. Ondan sonra Hollanda milli takımına geliyorsun. Ve yani, o zaman aslında ya, sonra, hafta, antrenman yapman, da, sonra, yapman gerekiyor sonra, ve bazı bu çocuklar yapan. cumartesi oynadı. Ondan sonra, sonra da şey yani hani antrenman da yapamıyorsun kolay bir şekilde. Evet, Tabii ki bu da zor oluyor sizin için. Analistlerle um, oynadığın ve o, maçlarla ona göre en iyisini yapmaya çalışıyorsun ve tabii ki zamanımızda kısıtlandırman yapmak için. Kolay değil tabii ki değil yani şey için. Yani planlama olmuyor tabii ki.